Merhaba, nasılsınız? Bugün sizlerle çok hoşuma giden bir şey paylaşmak istiyorum. İnternette ağlamak üzerine bir yazı dolaşıyordu. Soru şu: ağlayabilen insanlar daha mı güçlü? Arleta Salter çocukluğu üzerine yazdığı kitabında diyormuş ki, ağlamak acı çekmek değil, acı çekmekten kurtulma sürecidir. Yani çocukların ağlamasına engel olmak aslında doğru değil. Bırakın ağlayıp rahatlasınlar. Peki, mesaj alındı. E yetişkinler? O zaman da aklıma şu soru geliyor. Ağlamak nedir? Bir tür refleks mi yoksa zihin kararı mı? Ağlama nedenine göre değişir mi? Çocukluğumda en çok neye ağlardım diye düşünüyorum. <laughs> En çok korktuğum zaman ağlarmışım. Onu fark ediyorum. Hatta bir gün ilkokul bir veya ikideyken bizim eve çok yakın bir yerde servis bozulmuş. Şoför de bizi indirip herkes kendi evine gidebilir mi diye sormuştu. Baktım sokak tanıdık, bulurum ya diye geçirdim içimden. Bir de tüm diğer çocuklar evet diye bağırırken ben şey ben bulamayabilirim demeyi gururuna yediremiyor insan tabii. Bir de saçma bir özgürlük duygusu, kendi kendine yetebilme iddiaları falan filan. Neyse, uzatmayayım efendim. Ben bir güzel kayboldum. Çok yakındayım biliyorum ama nereye gitsem bizim sokak değil. Korkudan habire daireler dönüyorum ama yok. Hüngür hıçkırık ağlayarak yüreğim göğsümü dövercesine çarparken nefesim boğazımı yaka yaka sokakta bir o yana bir bu yana koşturuyorum ama yok. Bizim sokağı bulamıyorum. Zaman geçtikçe çantam ağırlaştı, kolum kopuyor. Artık ömrü billah evimi bulamayacağım korkusundayım. Zaman geçti. Ben artık yere çökmüşüm. Babam yaşlarında takım elbiseli düzgün bir adam yaklaştı yanıma. Ne oldu yavrucuğum, kayıp mı oldun dedi. <laughs> Ben cevap vereceğime daha da ağlıyorum. Hemen cebinden tertemiz kumaş bir mendil çıkardı. Gözlerimi yüzümü sildi. Sakinleştirdi beni. Sonra da elimden tutup sakin sakin beni evimizin önüne getirdi. Ha, içeri girerken de sıkı sıkı tembihledi. Çok fazla ağladığını belli etme de annen üzülmesin değil mi? Yaşadığımız her olay karakterimizde ve hayata bakışımızda bir iz bırakıyor işte. Mesela bu olayın bendeki ilk yankısı, insanlar iyidir ve güvenilirdir. İkincisi ise ben sağımı solumu bilmem. Yön duygum zayıf. Hala bu duygularla yaşıyorum. Hala insanların iyiliğine güveniyorum. Ama kendi yön duyguma ı-ı, hayır.
Aslında ağlamanın bile bir lüks olduğunu büyük babamı kaybedince anlamıştım. Sanki içimde çıldırmış bir volkan var. Fokur fokur kaynıyor da ben o yaşları dışıma değil de içime akıtırsam o sönecek. Zaten istesem de akmıyor. Akamıyor dışarı. Bir, bir, bir şey oldu alma refleksime. Ben kas katıyım. Tam kırk gün hiç durmadan içime içime ağladım. Sonra canım sıkıldı. Bir gün dolaşmaya çıktım. Karşımda bir büyük babayla şöyle yedi yaşlarında küçük bir kız çocuğu vardı. Sonra adamcağız kahvedeki arkadaşlarını gördü ve "Ey ahali bakın torunum geldi" dedi. Ben orada bulabildiğim ilk yere çöktüm ve sarsıla sarsıla hüngür hıçkırık ağlayabildim. Sanki zamanda yolculuk gibiydi tanık olduğum şey. O adam benim büyük babam, küçük çocuk da ben. O da beni alır, gezdirir, arkadaşlarıyla tanıştırır da öyle. <clears throat> İşte anlayacağınız ağlamanın bile bir lüks olduğu zamanlar gelebiliyor insan hayatına. O zaman da diyorum ki, acaba yetişkin oldukça ağlamak bir zihin kararı mı? Ben o günkü patlayışımı hep buna bağlamışımdır. İnsan çok uzun süre güçlü kalma çabasında olunca bir sistem kilitleniyor sanki. Sanki güçlü olmakla ağlamak ikisi bir araya gelemezmiş gibi. Hatta dün çok yakın bir arkadaşımla oturuyoruz. Merak ettim, döndüm ona. Ya ağlamak bir erkek için ne demek diye sordum ona. Çünkü hep derler ya, erkekler ağlamaz. Ben bunu çok büyük bir haksızlık olduğunu düşünmüşümdür. Hatta eğer ileride bir oğlum olursa ona ağlamak normaldir oğlum, ağladın diye daha az erkek olmazsın derdim. Ha. Ama eğer bir insanı bile isteye kasten ağlatırsan işte o zaman şüphe et erkekliğinden. Neyse, bizimki mühendis mantığıyla cevap verdi bana. Ağlamak deprem gibi bir şey aslında dedi. O enerjiyi azar azar boşaltmazsan günün birinde yıkar geçer seni. <laughs> Üstelik duydunuz mu bilmiyorum. Gözyaşının içinde bulunan manganez vücut üzerinde fazla kalırsa sinir sistemi üzerinde toksik bir etki yaratıyormuş. Stres hormonlarının bazıları ağlarken atılıyormuş böylece. Ama soğan soyduğumuzda akan gözyaşı aynı işlemi görmüyormuş mesela. Ne enteresan değil mi? Bitti mi? Bitmedi. Gözyaşının içinde bir de antibakteriyel bir madde varmış. Lizozim. O da gözü temizliyormuş. E, bu konu ilginizi çektiyse daha ilginci var.
Ee, Japonya'da iş adamlarının stres atmak için düzenli olarak devam ettiği ağlama kulüpleri varmış. Efendim buralarda duygusal filmler gösteriliyor, şarkılar dinletiliyormuş ki ağlayabilsinler. Oysa bizde malzeme amma bol değil mi? Dört bir yanımız açık ağlama kulübüne döndü. Sonra düşündüm de. Üzüldüm ya Japonlara. Gerçekten. Ağlayabilmek kadar doğal bir duyguya ulaşmak için para ödemek zorundalar. Yine de dedim, halimize bin şükür. Bak şu gözümün nuru memleketime, aç televizyonu ağla. Çık dışarı ağla. Konu bulmakta hiç zorlanmayacağımız bir ortamdayız. Hele şu son dönemde. Ama en akla gelmedik mucizelerin oluştuğu topraklarda yine burasıdır. Daha gözünün yaşı kurumadan öyle bir şey olur ki kahkahalarla gülersin. Amcanın biri gelir sana öyle bir soru sorar ki biraz fıkrasını canlı canlı yaşarsın, gülersin. Dolmuş şoförü bir teyzeye cevap verir, gülersin. Bir bıdık oğlan çocuğu yarım yarım bir espri patlatır, gülersin. Ege şivesiyle yazılmış kargacık burgacık bir tabela görürsün, gülersin. Ağlamaktan gülmeye geçersin yani. Yeryüzünde kahkahayla gözyaşının bu kadar iç içe olduğu bir başka topraklar daha yoktur. Ee, Can Yücel boşuna dememiş. Üzülme. Bil ki ağladığın kadar güleceksin diye. Hayat çok güzel. Etrafınıza bakın. Uğruna gözyaşı dökebileceğimiz kadar sevdiğimiz gerçek, rengarenk bir vatan var. Onu cehenneme dönüştürmek de, cennete dönüştürmek de bizim elimizde. Bırakın damla damla gözyaşlarımız bu topraklara sevgi tohumu gibi düşsün. Yeşersin, narin fidanlar kocaman gövdeli ulu ağaçlara dönüşsün. Gölgesinde el ele, diz dize, kardeşçe oturup can eriklerini tuza banıp yiyelim. Çın çın kahkahalar atalım. Eh, ağlamak sağlığa faydalıymış, anladım. E hadi artık ağladığımız kadar da gülelim be. Ama ben hala kahkaha duyamıyorum. Birazcık daha. Hadi şu salonu bir kahkahayla doldurabilir miyiz? Güzel.